Herkese merhaba. Bugün beraber sekizinci sınıflarda üçgende yükseklik kavramını inceleyeceğiz. Üçgenin bir köşesinden karşısındaki kenara doğru çizilen dikmeye yükseklik denir. Üçgenin üç tane köşesi vardır. A köşesinden B C kenarına doğru indirilen dikmeye yükseklik denir. Veya B köşesinden karşısındaki kenar olan A C kenarına doğru indirilen dikmeye yükseklik denir. Veya C köşesinden karşısındaki kenar olan A B kenarına doğru indirilen dikmeye yükseklik denir. Evet, bu üçgenlerde eğer dik açılı bir üçgense yüksekliğe direkt dik kenarlar diyebiliriz. Eğer dar açılı bir üçgense yükseklikler ortada kesişir diyebiliriz. Eğer geniş açılı bir üçgense yüksekliği dışarıdan çizebiliriz. Bunun örneklerini inceleyelim. A B kenarlarına doğru yükseklik çizmemiz isteniyor. Burada A B kenarlarını kırmızı renkle işaretleyelim öncelikle. Yüksekliğin tanımında şunu ifade etmiştik. Bir köşeden karşısındaki kenara demiştik. Bu A B kenarının karşısında C köşesi vardır. Hepsinde C köşesini işaretliyoruz. C köşesinden karşısındaki kenara doğru indirilen yükseklikti. C köşesinden karşısındaki kenara doğru indirilen dikmeye yükseklik diyorduk. Yine C köşesinden karşısındaki kenar olan A B kenarına doğru indirdiğimiz yükseklikti. Yine C köşesinden karşısındaki kenar olan A B'ye doğru indirdiğimiz doğru parçası yüksekliği veriyordu bize. Dik üçgen olduğu için dik kenarlar direkt yüksekliktir diyebiliriz. Yanda verilen bir kare, çevre uzunluğu yirmi dört. Karenin dört kenarı olduğu için yirmi dördü dörde bölelim. Demek ki her bir kenarının uzunluğu altıdır diyebiliriz. Buna göre D E C üçgeninin alanının kaç olduğunu sormuş bize. Şöyle yapalım. E köşesinden D C kenarına doğru indirdiğimiz dikme yükseklikti. Burada karşılıklı kenarlar birbirine eşit olacağı için altı ifadesini kullanalım. Üçgenin alanını hesaplarken taban uzunluğu altı, yüksekliği altı bölü iki yapacağız. altı çarpı altı otuz altı, yarısından da on sekiz doğru cevabını elde edebiliriz. Yanda verilen A B C D dikdörtgeninin alanı seksen olduğuna göre üçgenin alanının ne olduğunu soruyor bize. Öncelikle on ile kimi çarparsak seksen yapar. sekseni ona bölelim.
Dikdörtgenin diğer kenar uzunluğunu sekiz şeklinde bulduk. Daha sonra yeşil bölge yani üçgenin alanına bakacağız. B köşesinden E F kenarına doğru indirdiğimiz dikmeye yükseklik denir. Burada yükseklik dışarıdan indirildi gördüğünüz gibi. Karşılıklı kenar uzunlukları eşit olduğu için yüksekliğe sekiz diyebiliriz. Kenar uzunluğu üçtür. Bölü iki üçgen alanını verecektir bize. dört çarpı üçten alanımız on ikidir. Yanda verilen üçgenin alanının elli dört olduğunu ifade etmiş. Burada A köşesinden B C kenarına doğru indirdiğimiz dikmeye yükseklik diyelim ve H ile gösterelim. Kenar uzunluğumuz gördüğünüz gibi dokuz, yarısı bize elli dördü verecek. Burada dokuza bölelim bir, dokuza bölelim altı, iki eşitliğin diğer tarafına çarpım şeklinde geçecektir. Yüksekliği on iki bulabiliriz. Bize çevreyi sormuş. dokuz, on iki ve on beşi toplayacağız. yirmi yedi, dokuz daha otuz altı diyebiliriz. A B C üçgeninde yükseklikler A köşesinde kesiştiğine göre B açısı kaç derecedir diye ifade etmiş. Eğer A köşesinde kesişiyorsa C'den A B'ye doğru indirdiğim dikmenin A'da olması gerekir. Veya B'den A C'ye doğru indirdiğim dikmenin yine A'da olması gerekir. Yani bu bir dik üçgendir. Üçgenin iç açılar toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Burada doksan ile otuz ikiyi topladığımız zaman yüz yirmi iki yapacaktır. yüz yirmi ikiden, yüz seksenden de yüz yirmi iki çıkardığımız zaman B açısını elli sekiz şeklinde bulabiliriz. Yandaki kareli zeminde verilen turuncu boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diyor. Tamamından üçgeni çıkartırsak eğer turuncu bölgeyi bulabiliriz. Burada bu bir kare ise bir tane kenar uzunluğunu bulmamız yeterli olacaktır. altı tane kare geçtiği için altı birim diyelim. altı da buradan altı çarpı altıdan otuz altı gelecektir. Büyük karenin alanı, yani buranın alanını otuz altı bulabiliriz. Daha sonra üçgenin alanına bakalım. E köşesinden D C kenarına doğru indirilen dikme yükseklikti. Gördüğünüz gibi dört birim ilerledik. altı birim de burada var. Üçgenin alanını hesaplarken taban çarpı yükseklik bölü iki yapıyorduk. Buradan on iki gelecek. Tamamından üçgenin alanını çıkardığımız zaman bize turuncu bölgenin alanını verir diyebiliriz.
Yandaki A B C üçgeninde yükseklikler G noktasında kesiştiğine göre F C B'nin açısının ölçüsünü soruyor bize. F C B açısını sorduğu için buraya X diyelim. B köşesinden A C kenarına doğru indirilen dikmeye yükseklik denirdi. Burada mavi bölge bir üçgen oluşturdu. Dışarıya çıkartalım. otuz, doksan, buraya da altmış kalacak. Üçgenin iç açılar toplamının yüz seksen olabilmesi için. Belirli bir kısmını yirmi iki şeklinde vermiş. altmıştan yirmi ikiyi çıkartarak buradaki kısmı da otuz sekiz bulabiliriz. Yanda verilen A B D üçgeninin alanı yirmi yedidir. A köşesinden B C kenarına doğru indirilen dikmeye yükseklik denir dedik ve burada yükseklik gördüğünüz gibi dışarıda. Yüksekliği H ile gösterelim. Kenar uzunluğumuz dokuz, yarısı bize üçgenin alanını verecek, yani yirmi yediyi. H eşittir iki, eşitliğin diğer tarafına geçerken çarpı şeklinde geçecek. dokuz ise bölü şeklinde geçecek. Burada H'ı üç çarpı ikiden altı bulabiliriz. H'ı altı bulduktan sonra bize alan A C D'yi soruyor. Yine taban çarpı yükseklik bölü iki yapalım. Tabanımız iki, yüksekliğimiz altı. Bize yarısını soruyor. İkiler sadeleşti. Doğru cevabımız altı santimetre karedir. Evet, başka bir teste geçtik sanırım. Buradaki testi de çözelim. Yandaki kareli zeminde verilen üçgende B C kenarına ait yükseklik yirmi dört santimetre olduğuna göre burası kenar uzunluğuysa karşısındaki köşe A'dır. A köşesinden karşısındaki kenara indirilen doğru parçası, yani dikmeye yükseklik diyorduk. Burada kaç tane kutucuk geçtiğimizi hesaplayalım. altı tane kutucuk geçiyoruz ve bunun yirmi dört olduğunu ifade etmiş. Demek ki bir tane kutucuğun uzunluğu dört birimdir diyebiliriz. Bize sorduğu şey ise A B kenarına ait yüksekliğin kaç santimetre olduğu. Burasını A B kenarı olarak düşünürsek C köşesinden A B'ye doğru indirdiğimiz dikme yüksekliktir. Kaç tane kutucuk olduğunu sayalım. sekiz tane kutucuk var. Her birinin dört birim olduğunu ifade edersek sekiz çarpı dörtten otuz iki birim doğru cevabımızdır. Yanda verilen B A C dik üçgenine göre B C kenarına ait yükseklik kaç santimetredir diye ifade etmiş. B C kenarı burasıdır. A köşesinden karşısındaki B C kenarına indirilen dikmeye yükseklik denir ve bize burayı soruyor.
Üçgenin alanını hesaplayalım. Yükseklik çarpı taban uzunluğu bölü iki. yirmiyi ikiye bölelim on. on çarpı h bizim alanımızdır. Alanı başka bir yerden de hesaplayabilirdik. B köşesinden A C kenarına doğru indirilen dikme yükseklikti. Yani burada yüksekliğimiz on iki, kenar uzunluğumuz on altı olabilirdi. on ikiyi ikiye böldüğümüzde altı yapacaktır. altı çarpı on altıdan doksan altıdır alanımız. Diğer alanımızı da on H diye hesaplamıştık. İki alanı şimdi birbirine eşitleyelim. on H doksan altı ise yüksekliği buradan doksan altı bölü on şeklinde bulabiliriz. Yandaki kareli zeminde verilen A B C üçgeninde yükseklikler verilen harflerin hangisinde kesişir diye ifade etmiş. Burada B A C'nin açısının ölçüsünün doksan derece olduğunu görüyoruz. Öyleyse C köşesinden A B kenarına doğru indirdiğimiz dikme A köşesinde olacak. Yüksekliğimiz yani N harfinden geçebilir. Aynı şekilde B köşesinden A C kenarına doğru indirilen dikmeye yükseklik denir. Yani burada yüksekliğimiz K üzerinden geçecektir. İki yüksekliğin kesiştiği nokta köşe noktası olan A köşesidir. Yandaki şekilde E C G F dikdörtgeninin alanı yüz seksendir diyor. on iki ve altı daha on sekizdir. on sekiz ile kimi çarparsak yüz seksen yapar? onu. Demek ki kısa kenarda ondur. A B C D karesinin alanı da kırk dokuz. yedi çarpı yedinin kırk dokuz olduğunu biliyoruz. Demek ki buralarda yedidir. Olduğuna göre B F H üçgeninde H F kenarına ait yükseklik kaçtır diyor. Şimdi H F'nin karşısında B köşesi vardır. B köşesinden H F'ye doğru indirilen dikmeye yükseklik denir. Burada karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için on ile yediyi toplamamız yeterli olacaktır. Hangisinde yükseklikler üçgenin bir köşesinde kesişir? Dik üçgende olacak tabii ki. Bakalım altmış kırk üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen olabilmesi için seksen olması gerekiyor buranın. Burada doksan derece yapacak. Doğru cevabımız C seçeneği öyleyse. Bu noktada kesişirler. Kareli zeminde verilen şekilde B D'nin uzunluğunun dört santimetre olduğunu biliyoruz. Yani her bir kutucuk öyleyse bir santimdir. Buna göre A B D, C D B ve B D E üçgenlerinde B D kenarına ait yüksekliklerin toplamı kaç santimetredir diyor. Öncelikle A B D üçgenine bakalım. B D kenarı burası. Karşısındaki köşe A. A'dan B D'ye doğru indirdiğimiz dikme yükseklikti. Burada beş tane kutucuk geçtiğimiz için beş santimetredir.
B C D üçgenine bakalım. C köşesinden B D kenarına doğru indirdiğimiz dikmeye yükseklik denir. altı tane kutucuk geçtiğimiz için altı santimetre diyebiliriz. Aynı şekilde B D kenarının karşısında E köşesi vardır. E'den B D'ye doğru indirdiğimiz dikmeye yükseklik denir. Burada da dört kutucuk geçtiğimiz için dört santimetre diyebiliriz. Hepsinin toplamından on beş gelecektir. Yandaki kareli zemine alanı kırk santimetre kare olan A B soru işareti şeklinde bir üçgen çizilecektir. Şöyle yapalım. Kenar uzunluğu on santim. Yüksekliği bilmiyoruz. ikiye böldüğümüzde kırkı elde etmemizi istiyor bizden. on bölü iki beştir. Yani beş H'ın kırk olmasını istiyor. H burada sekizdir. Çünkü beş kere sekizin kırk yapması lazım. Yani yüksekliği sekiz birim olan bir üçgen çizilmesi isteniyor bizden. Buna göre soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelebilir diye ifade etmiş. sekiz birim yukarıda bir şey arıyoruz. Şöyle yapalım. beş tane kutucuğun on santimetre olduğunu gösteriyor bize burada. Yani her bir kutucuğun iki santimetre olduğunu biliyoruz. Yüksekliğimizin sekiz santimetre olması gerekiyor. Yani dört kutucuğa ihtiyacımız var. Burada dört kutucuk ileride olan kimse yüksekliğimiz de odur. Yani L. Bu şekilde bir üçgen çizilebilir. Evet, sorularımız burada bitmiştir. Bir sonraki videoda üçgende kenarortay konusunu işleyeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.